Bu falım beni izleyen değerli takipçilerime, izleyicilerime gelsin arkadaşlar. Bu fal bakan, baktıran, dinleyen tüm herkes için parasal olarak, maddiyat olarak, maneviyat olarak, sağlık olarak çok iyi geçsin. İstekleri, dilekleri gerçek olsun ve şöyle söyleyeyim, her şey gönlünüzce ve güzellikler olsun diyebilirim. Arkadaşlar yakın bir zaman içerisinde bakın şurada bir yolunuz var. Bir yola gitmeyi düşünüyorsunuz. Bu yol makam, mevki, iş anlamında yükselmek için bir yol olacak ve saygınlık göstereceksiniz. Bu yoldan sonra sevdiğiniz insana kavuşup bakın sarmaş dolaş olduğunuzu ve çok iyi göründüğünüzü görüyorum. Çok saygın görüneceksiniz. Yani biri tarafından sevilmeyi çok istiyorsanız, biri tarafından konuşulmak istiyorsanız bu falda çıkmış. Sevdiğiniz insanın size sarması, size sarmalaması. Hadi bakalım. Bir sıkıntınız var. Bakın şurada çıkmış. Bu sıkıntınızı atmaya çalışıyorsunuz ama atarken biraz zorlanacaksınız. Özellikle dostluklarınızın pekişeceği, dostunuz olan bir kişiden bir iş fırsatı, bir mutluluk fırsatı yakalayacaksınız arkadaşlar. Bu fırsat size çok çok iyi gelecek. Yani bu kişiyle beraber bir iş yapabilirsiniz. Biraz stresiniz ve korkunuz olacak. Yapabilir miyim, edebilir miyim diye. Ama yaşadığınız bazı travmalar var. Ruh halinizden dolayı bazı sıkıntıları atlatmışsınız. Bu sıkıntıları atlattıktan sonra sinir ve stres içeren herkesten, her şeyden biraz uzaklaşmak adına bir yolunuz var ve bir yola çıkacaksınız. Bu yol başlıca vücudunuz olmak üzere, beyniniz olmak üzere hem bedenen hem ruhsal olarak gerçekten sizi çok dinlendirecek ve siz de mükemmel sonuçlar elde edeceksiniz diyebilirim. Çünkü bu dönem içerisinde önemli kararlar alacaksınız. Aldığınız kararlar M harfi, F harfi, O harfi ile ilgili görünüyor arkadaşlar. Hayatınızda önemli değişiklikler var çünkü önemli değişiklikler yaşayacaksınız. Hani bu kararlar ne ile ilgili? Evlilik, evlenmeyi düşünenler, iş değiştirmeyi düşünenler, iş değişikliği ve yeni bir ev isteyenler, yeni bir hayat isteyenler, bakın bu karar size çok çok iyi gelecek. Yani bu kararla beraber hayatınızda dolu dolu neşeniz var. Bakın M harfi, her şeye hazırlıklı olun. M harfi olanlar. M harfi ile ilgili beklediğiniz bir şey varsa haberleriniz geliyor ve çok önemli bir şekilde görünüyor. Bu M harfine çok çok önemli şeylere dikkat edin. Çevrenizde sahte bir dostunuz var. Bu dostunuzla bir zarara uğramasını istiyorsunuz.
Pardon, sizi bir zarara uğratmak istiyor. Yani hani sizinle alakalı bakın kıskançlıkları var. Bakın şöyle duygu yoğunluğu içerisindesiniz. Bu kişinin yaşattığı travmalar o kişi olabilir. Bir çift göz dost gibi görünen davranışlarıyla, titizlikleriyle böyle inceleyip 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 size ağzına geleni sayacak arkadaşlar. Ama arkanızdan, yüzünüze kesinlikle söylemiyor. Yüzünüze kesinlikle böyle bir şey söylemiyor. Çünkü iş hayatınızdaki, para hayatınızdaki hayat ona hani keşke benim de olsa diye bir baskı var. Yani mal gözünde büyüttüğü için nazardan dolayı bir miktar mal kaybedebilirsiniz, zarara uğrayabilirsiniz ve sizin itibarınızı yok etmek için elinden gelen her şeyi geçer. Bakın çünkü bu sıkıntınızı atmaya çalıştıkça tam dibe getiriyorsunuz, sonra vazgeçiyorsunuz arkadaşlar, gördünüz mü? Geri adım attığınızı görüyorum. Kesinlikle geri adım atmayın. Çünkü gizemli biri var. Bu yakın dostunuz olabilir. Bir sevdiğiniz biri olabilir. Aranızda böyle bir sürtüşme yaşanacak. Yani bir sürtüşme yaşandığını görüyorum. Ve Y harfi olan bir kişi de ailenizden olabilir, çevrenizden olabilir. Sizi iyi noktaya getirecek haberlerle var. Yani önemli başarılar var, iyi noktaya getirecek haberler var. Ve bir erkek görüyorum ben burada. Bu erkek finansal anlamda zorluk çekiyor. Ama siz bu erkeğe çok faydalı bir şekilde yardım edeceksiniz ve destek olacaksınız. O da size böyle yakınlaştığını hissediyorum ve görüyorum. Aynı zamanda bir S harfi olan bir kişi yakın zaman içerisinde siz o kişiye aşk anlamında, sevgi anlamında yaklaşacaksınız. Bir aşık olduğunuzu hissediyorum. Bir aşk yaşayabilirsiniz. Aşkınız var. Çünkü sıkıntılarınız 3 ay içerisinde tamamen bitecek görüyorum. Kendine böyle dert ettiğiniz bir durum veya evliliğinizde, ilişkinizde üçüncü kişiler biraz araya girmiş. Üçüncü kişiler yüzünden bir tartışma yaşamışsınız ama olaylarınız kolaylaşacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, işiniz kolaylaşacak diyebilirim. Ve hayatınızdaki bazı noktalarda bir yardımlaşma söz konusu olacak. Gelecek günler için bazı yardımlar yapacaksınız, sevaplar kazanacaksınız. Bir yemekte bulunacaksınız. Bir hayır yemeği olabilir arkadaşlar, güzel bir yemeği olabilir. Yani çok güzel hayır kazandığınızı görüyorum. Dost ve akrabalardan bir telefon görüşmesi gelecek. Bu telefon görüşmesiyle üzüleceksiniz. Rahatsız olan, hasta olan birinin hastalığının ilerlediği ya da durumunun kötüleştiği haberi gelecek arkadaşlar. O yüzden yüz şekliniz değişebilir. Bu konulara da çok dikkat ederseniz çok çok iyi olur derim. Uzun boylu bir adam görüyorum. Bu adam kısa süreli bir üzüntü yaşayacak. Eşiniz, sevdiğiniz insan olabilir. Bu uzun boylu adam yakın bir zaman içerisinde Yani ne diyeyim ben size, bir üzüntü yaşayacak. Bu üzüntü de evliliğinde ayrılık olabilir, ilişkisinde ayrılık olabilir. Bu kişinin üzüleceğini görüyorum. Yakınlarınızda görünüyor. Peki bu kişiye biraz el atıp işlerinde kolaylaşma sağlayabilirsiniz. Uzman birisinden bir yardım almak için onunla konuşabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü iş konusunda da destek olacaksınız. Baya baya sıkıntılı görünüyor. İsminde veya soy isimde E harfi olan şapkalı bir erkek görüyorum. Hayatında bu kişi olumlu gelişmeler yaşayacak. Ama ayağınızı direteceksiniz, inatlaşacaksınız arkadaşlar. Uzun zamandır hayalinizi kurduğunuz bir şey için sabrederseniz gerçekleşecek görüyor. Bir bebek görüyorum arkadaşlar. Bir bebeğiniz var. Baskıyla yapılan bir çocuk veya çok baskı kuruyor çevrenizdekiler. Çocuk yap, çocuk yap, çocuk yap diye. Bu size ters tepebilir. Hani çocuk istiyorsanız süreç uzayacak. Çünkü maddi manevi iyisiniz ama yani şey olarak biraz uzamasına sebep olacak. Ne diyeyim ben size? Yani bu sürecin psikolojik olarak çok baskı uyguladıkları için uzamasına sebep olacak. Bir üçgen, Bermuda şeytan üçgeni görüyorum. Zengin biri var çevrenizde. Maddi olarak son derece iyi bir durumda. Zengin ama yaptıklarıyla, söyledikleriyle sizi fazlasıyla kızdıracak. Yanındaki arkadaşlarıyla da özellikle söyleyeceği laflar size ters tepecek diyebilirim. Resmi kurumda bir işiniz var. Mahkeme işi olabilir, evlilik işi olabilir, bir imza işi, para çekebilirsiniz. Bu sizin iyiliğiniz için görünüyor ve kazanacaksınız. Kazandığınızda da gerçekten sık sık şöyle söyleyeyim, elde edeceğiniz zafer, başarı ve para var. İki tane çünkü yan yana kalp görüyorum. Sevdiğiniz insanla ayrıysanız, kırgınsanız, şu an bir sıkıntınız varsa üst üste böyle tartışmalar yaşadıktan sonra aranız düzelecek. Çocuklarınızdan gelecek olan bir haber sizi çok çok böyle gözünüzü yaşlar içerisinde, yani mutluluk yaşları diyebilirim, dolduracak. Çok güzel haber görüyorum. Uzun zamandır çocuk hasreti çekiyorsanız, çocuğunuz uzaktaysa güzel haberleriniz arka arkaya gelecek. Bir de şurada bir kanatlı melek görüyorum arkadaşlar dipte. Sizin bir ettiğiniz dua var. Hayallerinizin gerçekleşmesi için, bazı hayatınızın gerçek olması için, isteklerinizin gerçek olması için arkadaşlar bir duanız gerçekleşecek. Yani adınıza çünkü bir kurban, bir adağınız var. Özellikle hayırlı bir adak. Güzel haber var. Bu güzel haber geldikten sonra siz bu adağınızı keseceksiniz. İş hayatınızda engeliniz ortadan kalkacak. İlişkiniz kötüye gidiyorsa aranızdaki sorunlar çözülecek. Bir de sizin dedikodunuzu çıkararak etrafınızda ilişkinizde, evliliğinizi kötüye sokmak isteyen domuz gibi biri var.
Böyle isminde K, A ve C harfi olan biri arkadaşlar. O kişiye çok dikkat edin. Yani kötü birisi. Hani bunun yanı sıra böyle işlerinizde de kesinlikle bazı şeyleri olmasın diyor ya. Olmasın diye elinden geleni yapıyor. Çeşitli nedenlerle böyle karşınızda engeller sokmaya çalışıyor. Yalnız kendini ön plana yani taşımaya çalışıyor bu kişi. Kendini ön plana ne kadar taşırsa taşırsın bir kısmetsizliği var. Yani sırtından bakın şurada zaten bariz görünüyor. Böyle sırtında bir yükü var. Herkesi sırtında taşımaya çalışıyor. Herkese kendini kabul ettirmeye çalışıyor. Ama ne kadar ne yaparsa yapsın zorlu bir süreç diyebilirim. Canlarım, güzel bir yolunuz var. Bakın şurada çıkmış bir bebek haberiniz var. Bebeğiniz embriyo oluşmuş. Ama bebeğinizde bir sıkıntı duyabilirsiniz veya doktorlarınız size bu bebekte bir sıkıntı var diyebilir. Bu konuyu çok fazla kafaya takıp da kendinizi çok fazla kötülüğe alıştırmayın. Tabii bir sıkıntı olabilir ama o sıkıntı geçecek görünüyor. O sıkıntıda fazla bir şey görünmüyor. Hani sizi üzebilir, tamam sizi endişelendirebilir ama yani sorumlu olduğunuz çocuklarınız, eviniz, yuvanız var. Bu yüzden sorumluluklarınızı da bileceksiniz. Bir para var beklediğiniz. Bu para geliyor. Elinizde bir anahtar var arkadaşlar. Sizin alım gücünüz yükselecek. Ailenizle beraber huzurlu bir süreç içerisine gireceksiniz ve huzurlu bir süreç atlatacaksınız. Bakın kırgın olduğunuz aile büyüklerinizle biraz aranızda mesafe var ve kopma var. Borçlarınız var, ödeyeceksiniz. Almayı beklediğiniz para var. Bu para gelince de dediğim gibi anahtarınız var. Bir şeyler alacaksınız. Hani derler ya, aileden para isteyeceksiniz. Onlar belki size destek olmayacağı için onlarla arayı açacaksınız. Ama şu önümüzdeki bir ay içerisinde çok güzel kalabalıklarınız var. Kalabalık ortamlara, kalabalık düzenlere, kalabalık günler sizi bekliyor diyebilirim. Bakın şurada resmen bir kuğunuz çıkmış ama bu kuğunuz oturuyor. Çünkü bu kuğunuza karışan insanlar çok fazla. Paranız var, hayırlı kısmetiniz var ve emekleyerek gelen şurada görüyor musunuz bir erkek çocuğu mu? Yok, kız çocuğu. Başında tokası da var. Şöyle yakın. Bakın emekleyerek gelen çok güzel bir kız çocuğu var. Bu kız çocuğu gerçekten size böyle gülerek, hayırlarla, kısmetlerle gelecek diyebilirim ve çok güzel günler sizi bekleyecek. Şurada bir kendinizle alakalı bir sağlık sorunu var. Atlatacaksınız. Böyle bir kemikle ilgili görüyor. Kemik ağrısı olabilir, bel ağrısı, diz ağrısı bilmiyorum ama bu ağrı biraz ayak ağrısı sizi yoracak. Bakın şurada Yolunuz var. Uzayan bir yol. Bu uzayan yolda yalnız hayatınızda endişeleriniz sizi bekliyor. Bu uzayan yolda endişeleriniz ne diyeyim? Yani işimizde tıkanıklık olacak mı? Bir işe el attım, bu işim yürüyecek mi? Veya bu işim çok iyi olacak mı diye böyle soru işaretleriyle dolu diyebilirim. İsminizde veya soy isminizde Z harfi olan yakın zaman içerisinde bir aşk var ama bu aşkta çok da fazla kendinizi yıpratmayın. Çünkü karşınızdaki insan yılan gibi birisi. O yüzden değmez. O kişinin kötülüğünü gördükten sonra ayrılacaksınız. Bakın şurada zaten yollarınız var. Hayırlı yollarınız. Yollarınızda hep para ve kazançlarınız görünüyor arkadaşlar. Evet canlarım benim. Bana fala baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımdaki sıkıntı ve sorun çözüldü. Eğer ki Instagram'ım yok Hülya Hanım, Face'im yok diyorsanız telefon numaramı da vereyim arkadaşlar. WhatsApp yoluyla arama yasak olduğu için onu söyleyeyim. 0 505 843 38 63. Tekrarlıyorum arkadaşlar. 0 505 843 38 63 telefondan bana ulaşabilirsiniz. Oradan da yazabilirsiniz. Eğer ki randevu almak istiyorsanız arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Öpüyorum.